Her şey akıllara durgunluk veren tek bir soruyla başlıyor. Düşünsenize, gerçeklikle kurgu arasındaki o ince çizgiyi tamamen ortadan kaldıran bir soru. Yıllardır internetin dehlizlerinde fısıldanıp duran bir gizem.
İşte bu soru var ya, sanki eski bir bilim kurgu dizisinden fırlamış gibi, değil mi? Ama bu efsanenin tam da merkezinde yer alıyor.
Peki, hadi o güne gidelim. Yıl 1954. Sıcak bir Temmuz günü Tokyo'daki Haneda Havalimanı. Oldukça kalabalık bir gün. Herkesin arasından sıyrılan gayet şık giyimli Avrupalı bir adam pasaport kontrolüne geliyor. Ve memura uzattığı belgeyle birlikte tarihin en tuhaf gizemlerinden birini başlatıyor.
Şimdi olaylar birbiri ardına gelişiyor. Adam havaalanına iniyor, pasaportunu veriyor, Taured diye bir ülkeden geldiğini söylüyor. Haritada Andorra'yı gösterip burası Taured, 1000 yıldır var diye ısrar ediyor. Yetkililerin tabii ki kafası karışıyor. Onu bir otele yerleştiriyorlar, kapısına da iki görevli dikiyorlar. Ama ertesi sabah puf, adam yok. Kilitli bir odadan sanki hiç var olmamış gibi ortadan kayboluyor. Düşünsenize, cebinde farklı ülkelerin geçerli paraları var, pasaportunda dünyanın dört bir yanından giriş çıkış mühürleri var ama geldiği iddia edilen ülke haritada yok ve adamın kendisi de artık yok. Bu olay doğal olarak yıllarca sürecek spekülasyonların fitilini ateşliyor.
Gitmişti. Sanki hiç orada olmamış gibi. İşte bu cümle gizemin bütün özünü anlatıyor aslında. Aklımıza gelen ilk şey ne? Tabii ki adamın başka bir boyuttan, bir paralel evrenden geldiği ve sonra geldiği gibi sessizce geri döndüğü. Kulağa müthiş bir hikaye gibi geliyor, değil mi? Ama gerçekten olan bu muydu?
İşte bu noktada işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Efsane güzel ama kanıt nerede? Yıllar sonra meraklı araştırmacılar ve internetin o meşhur dedektifleri bu olayın peşine düşüyor. Ve bu mükemmel görünen paranormal hikayenin dikişleri bir bir atmaya başlıyor.
Bakın, ortaya çıkanlar gerçekten şaşırtıcı. Olayın geçtiği iddia edilen 1954 yılına ait ne bir resmi havaalanı kaydı var ne de o döneme ait bir gazete haberi. Hiçbir şey. Hikayeye dair bulabildikleri en eski yazılı kaynak, olaydan neredeyse 30 yıl sonra 1981'de basılmış bir kitapta geçen tek bir cümle. Hani o en can alıcı detay var ya, kilitli odadan kaybolma meselesi, o bile hikayeye çok daha sonradan eklenmiş bir abartı gibi duruyor. Yani anlayacağınız ortada somut, birincil bir kanıt falan yok. Bildiğimiz bu meşhur hikaye aslında zamanla büyümüş, kulaktan kulağa yayılmış bir şehir efsanesi.
İşte her şeyin başlangıcı muhtemelen bu cümle. 1981'de yazılmış, doğrulanmamış tek bir iddia. Bütün o devasa Taured efsanesinin yeşerdiği küçücük bir tohum. Ama durun, efsane yalanmış, konu kapandı demeyin. Çünkü hikaye burada bitmiyor. Hatta bence asıl ilginç kısım şimdi başlıyor. Çünkü gerçek, efsaneden bile daha tuhaf.
Ve o gerçek hikayeyi ortaya çıkaran da yine internetin kendisi oluyor. Reddit'te yapılan inanılmaz bir araştırmayla yapbozun parçaları bir araya getiriliyor ve karşımıza bambaşka bir tablo çıkıyor. Boyutlar arası bir gezgin değil ama en az onun kadar ilginç, zeki ve cüretkar, kanlı canlı bir uluslararası dolandırıcı John Zegrus.
Şimdi şu tabloya bir bakalım. Efsane ve gerçek yan yana. Tarihler biraz farklı, efsane 1954 diyor, gerçek olay 1959-60. Adamın adı artık belli, John Allen Kuchar Zegrus. Ülke adı Tauret değil, ona çok benzeyen Tuarit. Ve en önemlisi adam gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuyor, yakalanıp bir yıl hapis cezasına çarptırılıyor. Benzerlikler çok bariz, değil mi? Ama aradaki en temel fark şu, biri kanıtsız bir söylenti, diğeri ise somut polis raporlarına, gazete haberlerine dayanan bir gerçek.
Gazetenin yazdığına bir bakın. Adam kendi kendine bir ulus, bir başkent, bir halk, hatta bir dil icat etmiş. Ve bütün bunları da kendi elleriyle yaptığı bir pasaporta işlemiş. Yani Zegrus başka bir boyuttan falan gelmiyordu. O inanılmaz derecede zeki ve cüretkar bir dolandırıcıydı. Yıllarca bu sahte pasaportla dünyayı gezmiş, ta ki işini çok ciddiye alan Japon yetkililere yakalanana kadar.
Hatta bakın olay o kadar büyümüş ki İngiliz parlamentosunda bile konuşulmuş. Bir milletvekili Zegrus'un bağımsız egemen Tuarit devletinin başkenti Tamanrasset'te düzenlenmiş bir pasaportla dünyayı gezdiğinden bahsediyor. Ama işin en akıllıca kısmı ne biliyor musunuz? Zegrus bu ülkeyi tamamen kafasından uydurmamıştı. Gerçekliğe dayanan çok zekice bir temeli vardı.
Pasaporta başkent olarak geçen Tamanrasset aslında Cezayir'de gerçekten var olan bir şehir. Ve bu bölgede kimler yaşıyor? Tuareg halkı. Gördünüz mü bağlantıyı? Tuarit, Tuareg, muhtemelen kelimenin yanlış yazılmış veya değiştirilmiş bir hali. Çok zekice. Böylece paranormal gizem çözülmüş oldu. Ama bu durum aklımıza başka, daha derin bir soru getiriyor. Peki biz neden böyle bir hikayeye inanmaya bu kadar hevesliyiz?
Çünkü paralel dünyalar fikri hepimizin aklını kurcalayan bir şey. Bize çok çekici geliyor ve bu sadece filmlerde, kitaplarda olan bir fantazi de değil. Şaşırtıcı ama bu fikrin kökleri modern fiziğin en derinlerinde yatıyor.
Çoklu evren teorisi. Kısaca diyor ki bizim evrenimiz var olan tek evren olmayabilir. Tıpkı bir sürü sabun köpüğünün bir arada durması gibi sayısız evren bir arada var olabilir. İşte bu teori, Tauret gibi bir hikayeyi acaba olabilir mi diye düşündürten şey. Hatta fizikçiler bu olası paralel evrenleri seviyelere bile ayırmışlar.
Mesela birinci seviyede evren sonsuz olduğu için bizden o kadar uzakta bir yerlerde tıpatıp bizim gibi başka dünyaların, hatta bizim başka kopyalarımızın istatistiksel olarak var olması gerektiği söyleniyor. İkinci seviye, bizim evrenimizin bir balon olduğu ve büyük patlamanın başka balonlar da yarattığı fikri. Bu diğer balonlarda fizik kuralları bambaşka olabilir. Üçüncü seviye ise kuantum fiziğinden geliyor ve en akıl almazı. Verdiğiniz her kararın, her olasılığın gerçekliği dallara ayırarak kendi evrenini yarattığını söylüyor. Yani evet, bu tür hikayelere olan merakımızın arkasında böyle akıl almaz teoriler var. Ama şimdi bu büyük teorilerden inelim ve tekrar bizim tekil, gizemli adamımıza, John Zegrus'a dönelim.
Tamam, boyutlar arası gezgin efsanesini bir kenara koyduk. O hikayenin gerçek olmadığını anladık. Ama farkında mısınız? Bir gizemi çözerken yerine en az onun kadar, hatta belki daha da ilgi çekici yepyeni bir gizem koyduk. Gerçek bir insanın gizemi.
Bakın, bildiğimiz şeyler var. John Zegrus bir dolandırıcıydı. Kendi pasaportunu yapmıştı. 1959'da Japonya'da yakalandı ve bir yıl hapis cezası aldı. Bunlar net. Ama bilmediklerimiz, işte onlar çok daha fazla. Bu adamın gerçek uyruğu neydi? Neden mahkemede intihar etmeye kalkıştı? Hapis yattıktan sonra ne oldu? Nereye gitti? Asıl soru, gerçek John Zegrus kimdi?
Sonuçta paralel bir evrenden gelen adam efsanesi çözüldü. Ama onun yerini çok daha derin, çok daha insani bir gizem aldı. Jean Alan Kuchar Zegrus gerçekte kimdi? İşte bu, cevabını belki de hiçbir zaman tam olarak öğrenemeyeceğimiz bir soru. Bizi boyutlar arası bir fizik bulmacasıyla değil, tek bir esrarengiz insanın hayatının çözülemeyen gizemiyle baş başa bırakıyor.